Bir anda tüm dünyanın alt üst oluşunu yaşadın mı hiç? Hayatını adadığın o en değerli şey elinden bir anda kayıp gitti mi? En güvendiğinin ihanetiyle karşılaştın mı mesela? Aniden bir ihaneti yaşamak, eşini kaybetmek, işini kaybetmek ya da senin için her neyse. Bir şeylerin derin bir bitişi ve yepyeni bir şeylere adım atmak üzere olduğun o an. Hayatının tam o döneminde hiçbir şeyin bir anlamının olmadığı, o zamana kadar olan tüm dualarının boşa gittiğini düşündüğün, kişiliğinin lime lime olduğu o an. İşte o an muhtemelen ruhunun karanlık gecesindeydin. Sana korkunç gelmiş olabilir ama orada başlayan süreç insanın en derin dönüşüm kapısıdır. Peki bu süreç bir lanet mi, yoksa yepyeni ufuklara açılan muhteşem kapının önünde olduğun o an mı? Farkındalık ve uyanış denen şeyin başladığı o müthiş an. Ruhun karanlık gecesi nedir? Tüm ayrıntılarıyla öğrenmek ister misin? O zaman sonuna kadar izle. Tüm sorularının cevaplarını teker teker alacaksın. Her birimizin içinde varlığını unuttuğumuz bir navigasyon vardır. Ama o navigasyon ne bir şehre ne de başka bir adrese götürmez bizi. O yalnızca kendimize dönüş yolumuzu gösterir. Bazılarımız o navigasyonu ilk seferde görür, doğru rotaya ilerler. Ama bazılarımız defalarca yanlış yollara girerek tekrar yönünü kaybeder. Ama içimizdeki navigasyon her seferinde rotayı yeniden oluşturur ve seni doğru yöne götürmek için çalışır. İşte bu zorlu yolların her birine mistikler yüzyıllardır ruhun karanlık gecesi dedi. Adının karanlık gece olduğuna bakma. Bu bir süreç, tek bir gece değil. Bir anda başlayan ama bazen günler, bazen yıllar süren bir süreç. Defalarca bu süreçlere girer ama hayat koşuşturmacası içinde yeniden çıkarız rotamızdan. Ve hayat anlamadığımız her seferden sonra dozunu arttırarak tekrar önümüze koyar o karanlık geceyi. Hayatımın altı üstüne geldi dersin. Ama ne biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını? Bu sefer birlikte doğru yolda ilerleyelim diye buradasın. Çoğumuz bu süreci bir çöküş, bir ceza ya da şanssızlık olarak görürüz. Oysa bu ruhunun yüklerinden arındığı o kutsal tören zamanıdır. Unutma, karanlık yalnızca ışığın tersi değil, aynı zamanda ışığın doğum anıdır. Ve her doğum sancılıdır. Ama sonrasındaki süreç muhteşem şeyler getirir.
Ruhun karanlık gecesi kavramı ilk kez 16. yüzyılda İspanyol mistik Aziz John Cross tarafından dillendirilmiştir. Ona göre ruhun karanlık gecesi, yani tüm dünyada bilinen adıyla Dark Night of the Soul, insanların Tanrı'ya yaklaşma yoluna girdikleri bir arınma süreciydi. Aziz John, gece ruhun bütün dış ışıklardan soyunarak yalnızca hakiki ışığa hazırlanma yolculuğudur diyerek anlatmıştır süreci. Ona göre ruhun karanlık gecesi, insanın Tanrı'ya yaklaşma yolunda geçtiği bir arınma zamanıydı. Bu noktada şunu önemle vurgulamak isterim. Bu kesinlikle dini bir kavram değildir. Günümüzde psikoloji dahil tüm öğretilerde farklı isimlerle adlandırılmıştır. İster Tanrı'ya yaklaşma, ister bilincin dönüşümü de sonuçta gelinen nokta hep aynıdır. Gecenin en karanlık anı sabahın en yakın olduğu andır. Ve gece ışığa açılan kapıdır. Aniden yaşadığın o olay neyse ilk olarak bir yön kaybıyla başlar. Ne yapacağını bilemediğin ilk şok, o kilitlenme anı. Etrafındaki her şeyin sanki eridiği, destek olarak bildiğin, koca bir hayatı adadığın, her şeyin bir buhar gibi uçup gidişini izlediğin bir süreç. İnandığın manevi işaretlerin bile uçup gittiği o ilk şok. İkinci aşama egonun çözülmesiyle başlar. Taşıdığın kimlikler, maskeler, başarılar ve değer algıları birer birer sorgulanmaya başlar. Üçüncü aşama ise ışığa hazırlıktır. Yeni bir bilinç katmanında yeniden doğmak için başlayan güçlü istek. Buraya kadar anlattıklarımı pek çok yerde okudun veya dinledin. Ama işin asıl sana özel kısmı bundan sonrasında başlıyor. Ruhun karanlık gecesi denen süreç bir kaybolma, perişan olma süreci değil, tam bir kabuk değiştirme sürecidir. Yani en güzel benzetmesiyle tırtılın kelebeğe dönüşmek için kozadan çıkma sürecidir. Sürecin karanlık olarak adlandırılmasının sebebi kötü bir şey olması değil, gözlerinin henüz ışığa alışmamış olmasıdır. O yüzden panik yapmak yerine sabırlı olmak, direnmek yerine teslim olmak, korkmak yerine meraklı olmak en doğrusudur. Bazen sadece bireyler değil, toplumlar da bu süreçlerden geçerler. Savaşlar, toplumsal krizler, küresel krizler bu dönemlerdir. İnsanlık bütün olarak da yaşar yani bu süreçleri. Senin içsel karanlığın aslen insanlığın dönüşümünün küçük bir parçasıdır. Yani bu süreçleri yaşayan sadece sen değilsin. Bu evrensel bir eşik bu açıdan bakarsak.
Ruhun karanlık gecesi senin bireysel çöküşün değil, özünden taşan bir arınmadır. Tüm sahte ışıklar söner. Geriye sadece senin öz ışığın kalır. Ve bu ışığı karartabilecek bir güç yoktur. Bu süreç bazen depresyonla karıştırılır. Karanlık gece hayatında anlam kaybı, boşluk, manevi suskunluk ve yönsüzlüktür. Ama içten içe ruhunda bir derinleşme hissi vardır. Ruh yeni bir boyuta hazırlanır. Depresyonda ise umutsuzluk, isteksizlik, enerji kaybı, günlük işleri yapamama, yaşam gücü kaybı vardır. Yani bir anlam arayışı yoktur. Depresyon psikolojik veya kimyasal kökenli olabilir. Beyindeki dopamin, serotonin dengesinin bozulması, genetik, biyolojik faktörler ya da travmatik olaylardan kaynaklanır. Bu durumda bir uzman desteği gerekir. Uygun destek alınmazsa uzun yıllar sürebilir. Yaşam kalitesi düşer, tükenmişliğe yol açar. Ruhun karanlık gecesinde benliğin kabukları çözülür ve kişi daha özgür hale gelir. İçsel ışığını keşfeder ve daha aydınlık bir yolda ilerler. Yani özetlersem ana fark, karanlık gece arınma, dönüşüm, yeniden doğmaya hazırlıkken depresyon ruhsal sıkışma, işlev kaybı ve tedavi gerektiren bir durumdur. Ancak önemli bir ekleme yapmam gerek. Bazen her ikisinin aynı anda yaşanması da muhtemeldir. Bu tür durumlarda profesyonel destek almak gerçekten elzemdir. Karanlık gece bir son değil, yeni bir başlangıcın eşiğinde olduğun andır. Ruhun üzerinde taşıdığı tüm yükleri teker teker bırakır. Yavaş yavaş kendi kanatlarını inşa eder. Gece ne kadar uzun olursa olsun güneşin doğuşunu engelleyemez. Şafak her zaman gelir ve o güneş senin özünle, gerçek senle tanıştığın andır. Ruhun karanlık gecesine astrolojik açıdan bakarsak Satürn, Plüton ve Neptün gibi dönüşüm gezegenlerinin etkisiyle tetiklenen zamanlardır. Satürn, sorumlulukların gezegenidir. Hayatımızda bize zarar veren, bizi engelleyen ne varsa yıkar geçer. Bizi zorla olgunlaştırır. Plüton ise dönüşüm ve yeniden doğum gezegenidir. Eski benlikleri çözer, gölge tarafımızı bir bir ortaya dökerek ruhumuzu en derin karanlıklarıyla yüzleştirir. Neptün ise hayallerimizin ve bilinçaltımızın gezegenidir. Gerçekle sahte arasındaki sınırlar şeffaflaşır. Yönsüzlük ve kaybolmuşluk duygusunu yaşatır. Ama unutma, tüm bunlar birer lanet değil, birer rehberdir. Ruhunun arınması, bilincinin yükselmesi ve içsel huzuruna kavuşman içindir. Bu yolculuğun sonunda daha bilge, daha güçlü, daha özgür ve daha huzurlu olarak yeniden doğarsın.
Tasavvufi bakış açısında nefisten ve benlikten arınma sürecidir. Mevlana, "Karanlığa iyi bak ki ışığı fark edesin" der. Mitolojide anlatılan her efsanede tanrılar ve kahramanlar karanlık mağaralar, korkunç ormanlar ya da azgın denizlerden geçerek dönüşürler. Yani ruh kendi karanlık labirentinden geçerek zafere ulaşır. Gölgeyle yüzleşir ve ışığa kavuşur. Eski Mısır mitolojisinde Osiris'in tekrar dirilişi, Yunan mitolojisinde Persephone'nin yeraltı yolculuğu en bilinen mitlerdir. Karanlık bilgeliğe erişmenin yoludur. Karma felsefesinde karanlık gece, geçmiş eylemlerimizden kaynaklanan bir dengelenme sürecidir. Bu dönem ruhumuzun çözülmemiş meselelerini yüzeye çıkarmasıdır. Ki ruh karmalarını dönüştürüp özgür ve bilinçli bir varlık olarak yeniden doğabilsin. Bu arada karma konusunu çok daha detaylı olarak anlatacağım ilerleyen yayınlarda. Ruhun karanlık gecesi hakkında bilmen gereken tüm bilgiyi vermeye çalıştım. Yine de eksik bulduğun, aklına takılan ne varsa yoruma yaz lütfen. Her sorunu en net şekliyle açıklamak beni yormaz, aksine keyif verir. Şimdi kendi tecrübelerimle sana şunu söylemek istiyorum. Dedim ya, her birimiz o geceyi yaşadık, hem de defalarca. Canını acıtan o şey her neyse lütfen ama lütfen dur bir düşün. Yaşadığın o şey sana ne anlatıyor? Nerede kendini feda ettin? Nerede bir şeyler eksik kaldı? Nerede ruhunu bir başkasının ellerine teslim ettin? Lütfen bunu sakince bir düşün. Ve hayatının bu andan itibaren nasıl olmasını istediğine karar ver. Bu videoyu boşa izlemiş olamazsın değil mi? Demek ki bir şeyleri fark etmen gerekiyor artık. Aynı döngü içinde dönüp durmak mı istersin, yoksa artık hayatının kontrolünü kendi ellerine almak mı? Şu an önünde bulunduğun kapıdan cesaretle geçerek hayatının yönünü olmak istediğin, yaşamak istediğin gibi çizmek mi? Eğer sen de şu an benzer bir süreci yaşıyorsan kendine şu soruyu sor. Bu karanlık beni hangi ışığa hazırlıyor? Direnme, gözlemle. Sürecin sana anlatmak istediklerini anlamaya çalış. Sakin ol. Süreci hızlı atlatma çabasına girme. Bu tekrar hatalar yapmana sebep olabilir. Ruhunun sesini sakince dinle. Yalnız olmadığını bil. Tüm dünya farklı farklı zor süreçlerden geçiyor. Bir arınma ve yeniden doğma sürecindeyiz.
Eğer karanlığın tam ortasındaysan unutma. Hepimiz o karanlığı en az bir kere deneyimledik. Ama sen hala buradaysan hayatında bir şeyleri dönüştürmeye karar vermiş olmalısın. Yalnız olduğunu düşünme. Tüm bilgimi paylaşma niyetiyle buradayım. Tüm sorularını teker teker yorulmadan yanıtlayacağım. Eğer bu konuda daha da derinleşmek istersen yorumlara bireysel karanlık geceni yaz. Hangi yöntem sana iyi geldi? Belki de senin atlattığın karanlık başka birinin aydınlığına vesile olacaktır, kim bilir? Bu video ile hayatında bir yere dokunabildiysem beğenmeyi ve abone olmayı unutma lütfen. Yorumların bir sonraki videomun konusu olsun.